Bunları anlamayan varsa sözüm olsun, heceleye heceleye yeni baştan alfabeyi öğretir gibi anlatmaya varım ve hazırım. AKP'nin stepnesi, koltuk değneği, yedek lastiği, bastonu, kurtarıcı meleği dediler. Başkanlığı saraya altın tepsi içinde sunduğumuzu söylediler. Bindiğimiz dalı kestiğimizi uydurdular. İhanetle ver kaça girdiklerini unutup AKP'ye pas verdiğimizi dillerine doladılar. Gizli görüşmeler yaptığımızı dillendirdiler. Arka kapı diplomasi yürüttüğümüzü ifade ettiler. İmaret yapılmadan öbek öbek dizilen dilenciler gibi karşımıza dizilenler eğer düştükleri denizde yılana sarılıp zehir almadılarsa kesinlikle hakaret ve hezeyanın dibine kadar batmışlardır. Ahmak ata binerse bey oldum sanırmış. Şalgam aşa girerse yağ oldum sanırmış. Bunlarınki tam da budur. Bu şahıslara tavsiyem şudur. Söz biliyorsanız söyleyin, inansınlar. Bilmiyorsanız susun da alayınızı adam sansınlar. Hem kaçmak hem de davul çalmak siyasi ahlaka sığar mı? Araba devrildikten sonra yol gösteren çok olurmuş. Biz devrilmeden yola devam edilsin istiyoruz. Demirin tavında dövüleceğini söylüyoruz. Tatsız aşa tuz neylesin? Akılsız başa söz neylesin? Ve yandaşları düğüne giderler, zurna beğenmezler. Hamama girerler, kurna beğenmezler. Bunlar Milliyetçi Hareket Partisi'ni tanımıyorlar, tanımak istemiyorlar. FETÖ'cüler, mandacılar, bölücüler, Türkiye'nin varlığını çekemeyen mihraklar, bir de kendilerine aydınlıkçı diyenler üzüm üzüme baka baka nasıl kararıyorsa birbirlerini göre göre, duya duya her tarafta zifte bulanmıştır. Atlar nallanırken kurbağa ayağını uzatırmış. Biz konuşunca devreye girenlerin nifak saçan dillerini telaşla uzatmaları ise sefilliklerini örtemeyecektir. İşleri çıfıt çarşısına dönenlerden öğrenecek bir şeyimiz de yoktur. Bunlara diyorum ki yağ mı yoğurttan, yoğurt mu yağdan çıkar, yakında görürsünüz.